Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizlerle kahvaltı hazırlığı yapıyoruz. Böyle güzel bir kahvaltı hazırladık kız kardeşimle birlikte. Eşim yoktu. Kız kardeşim de bende kaldı. Hem yalnız kalmayayım hem birlikte vakit geçirelim diye. Böyle hızlıca pratik ve güzel bir sofra hazırladık birlikte. Kesitler görüyorsunuz. Evet, burada da tabii her zaman olduğu gibi makineyi boşaltıyorum. Mutfağı toparlıyorum arkadaşlar. Bir yandan kahvaltı hazırlığına giriştim. Arkadaşlar peynirlerimi tabağa diziyorum. Sonrasında zeytinleri de bırakıyorum. Evet, yeşillik olmazsa olmazımız kahvaltıda. Çilek de renk katar diye düşündüm. Ayrıca lezzetli oluyor biliyorsunuz. Mevsimi olmasa da. Kuru yemiş. Ondan sonra tabakları hazırladıktan sonra reçelleri bırakıyorum. Geçen yıl yaptığımız turunç reçelimiz, tahinimiz var, ayva reçelimiz ve soframız hazır.
Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, biz Seda'yla kahvaltımızı hazırladık.
Afiyet olsun.
Böyle bugün evet, sucuklu yumurta yaptık.
Bugün erkenciyiz.
Babamın gönderdiği sucuklardan. Babam özel olarak yaptırdı sağ olsun. Reçellerimiz de var. Ayva reçelimiz. Bunların hepsi şu hariç. Bu tahin Antalya'dan. Ee, annem yapmıştı. Bunu zaten videoyu çekmiştim, göstermiştim.
Hatice teyze yapmadı mı onu?
Annemle Hatice abla işte.
Hı, birlikte mi yapmışlar?
Aynen, sağ olsun Hatice abla annemin her şeyine koşar. Bu turuncu geçen yıl biz yapmıştık. Deprem zamanı gittiğimizde bu zamanlarda derim, e, o zaman turunç vardı. O zaman yapmıştık. Hatta Ramazan da yardımcı olmuştu sağ olsun. Vişneyi de yazın yapmıştık. Oradan böyle tabağımızı da hazırladık. Portakal, portakal da Antalya'dan bu arada.
Hı, kaldı mı hala?
Annem göndermişti ya, dolaptaydı.
Vay be.
Burada da yeşilliklerimiz. Yumurtamız Seda yaptı sağ olsun. Hadi o zaman afiyet olsun.
Vay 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 vay.
Evet, hadi bakalım. Afiyet olsun Seda.
Afiyet olsun.
Kardeşim sağ olsun mutfağımızı toparladı. Ellerine sağlık Seda. Şimdi de şunları halledelim. Evet, şimdi Seda sağ olsun balkonu yıkıyor. Bunları yıkadıktan, burayı yıkadıktan sonra da çamaşırlar çıkacak. Ben de çamaşırları sererim. Bu arada ben de bir kahve yapayım. Ellerine sağlık Seda, ellerin dert görmesin.
Ne demek ne demek her zaman.
Çünkü ben de evi temizleyeceğim bugün. Ramazan olmadığı için ben <laughs> temizleyeceğim. Bakalım nasıl yapacağız. Biraz eğilirken zorlanıyorum çünkü. Hadi bakalım. Foşur foşur. Yemes cake style. <laughs> Annem de balkonu yıkamayı çok seviyor. Buradayken her gün yık.
Annem olsa her gün yıkar.
Anne evet evet her, buradayken her gün yıkıyordu zaten.
Seviyor anne.
Buraya şey seriyorduk. Bat, halı gibi bir şeyler, battaniye seriyorduk. Burada oturuyordu annem.
Evdeki balkonumu bile böyle yıkamadım.
Hmm.
Taşındığımda yıkamıştım.
Hmm.
Hiç girmedim.
Ya biz de çok yıkamıyoruz burayı ama çamaşır serdiğimiz için mecburen yıkamak zorunda kalıyoruz. Çünkü kullanmıyoruz. Çünkü kullanmayınca da e, çok yıkama gereği duymuyor insan.
Buralar
Oralar gitmiş vallahi, yapacak bir şey yok.
gidiyor.
Ama şu da var, evin içi de kirleniyor maalesef.
Evet.
Yıkamayınca balkonu.
Eski mi?
Yok, toz giriyor içeriye. Dışarıdaki toz buraya giriyor. Evet, hadi bakalım. Kahve. Kahve zamanı. Eline sağlık Seda. Balkonu süpür, süpürdüğünü, yıkadığın için teşekkürler. Dünkü kahve şey şeker oranı az mı? Ama bak yanında tatlı bırakacağım ama. Bak.
Azdı. Bir tık, bir tık olur.
O zaman iki tane bırakacağım şeker sana. Tamam.
Kampanya oldu dedi.
Hazır.
Selda'nın ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sen bu fincanları nereden almıştın? Çok hoş duruyor.
Var değil mi? Çok farklı böyle.
Evet. Bekarken mi almıştın sanki?
Karaca'nın.
Ben öyle hatırladım.
Evet. Aynen. Pandemide almıştım sanki Seda.
Evet.
Çatal da getireyim.
Hatta o zamanlar uygundu da sanki. Hem kaliteli hem uygundu.
Evet.
Selda'dan sunum şov.
Seninki çok köpüklü olmadı sebebi sana sonradan aslında kahve şey yaptım, köpüklü yapmaya çalıştım ama sonradan şeker eklediğim için.
Teşekkürler. Ben çok köpüklü sevmiyorum zaten. Bugün iki gündür kalorileri alıyoruz.
Makinemizin sesi. Aynen.
Evet.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Önemli bir detay.
Evet, şu an biz çok komik bir şey konuşuyoruz. Ana olsun diye bırakalım <laughs> dedik buraya. Ben ne aldım? Gülenler oldu. Evet, çöp kovası aldım bebeğin, bebeğimizin hmm, ne için? <laughs> Bezleri için. Atık bezler için. Birkaç kişiye söyledim, güldüler. Ama ben yorumları okudum. Gerçekten yorumlar çok ihtiyaç olduğunu söylüyorlar. Yani özellikle gıdadan sonra.
Anan senin çöplerini bez kovasına mı koyarmış? Anneme söyle hele, o nedir diyecek.
Öyle değil ama ya. Korbel'in çöp kovası.
Devir değişmiş.
Ee, yorumlar yorumlar çok iyiydi. Şimdi Seda'ya şey diyorum. Gülenlere şey yapacağım. Eve geldiğinde çöp kovasını kullanmayacağım bebeğin. <laughs> Bezleri kokacak mı kokmayacak mı? Anneler yorum yapın lütfen. Hani bir çöp kovası varmış Korbel'in. Kullananlar biliyordur. Kokuyu dışarıya sızdırmıyor. Ben de e-bebek'te kampanyadaydı. Öyle denk geldi. Çok uyguna aldım. Ee, bazen gülenler oldu. Hani Seda da diyor ki önemli ihtiyaçlardan <laughs> önce çöp kovası alman komik olmuş Selda diyor. Ama diyorum sonuçta ilk günden itibaren ihtiyaç var. Tamam, ilk zamanlar koku yapmayabilir bezler ancak ek gıdadan sonra bayağı bir ihtiyaç oluyormuş. Bir de ben Seda şey gördüm, bizim bu e, burada oturan arkadaşta da var. Sonradan o onun da var.
Onda mı var?
Onun zaten bebeği, iki tane çocuğu var.
Normal banyoya da bırakmış. Bence banyoda da çok kullanışlı.
Ya sonra kullanabilmen önemli.
Evet.
Yoksa huzurlu olurdu da. Neyse istemiş almışsın.
Ha evet. Niye normal çöp kovaları daha pahalı Seda? Ben baktım. Ikea'dan falan da Ikea'dan da çöp kovası almak istersen gayet daha da pahalı. Bence e, Gülenlerin zamanında yokmuş. Ya da bilmiyorlarmış o yüzden.
Aynen. Gelsin de bir bakalım, merakla bekliyoruz.
Aynen gelsin, ben de kullandıktan sonra bir daha video çekeceğim. Yorumumu yapacağım. Hadi afiyet olsun. <laughs> Evet arkadaşlar. Kahvemizi içtik biz. Şimdi de Seda sağ olsun evi süpürecek. Ben de etrafı toparlayacağım. Öncesinde şunları bir halledelim dedik. Göstermiştim zaten. Bu taşları içine bırakacağız. Seda gel içine bırakalım. Şuradan sen buraya gel. Hı. Şimdi bak çıkaralım şunları. Heh. Şundan bir kurtulalım.
Hmm, bayağı varmış. Ha, bu böyle kalıyor, içine mi koyuyoruz?
Hı hı. Bunu atacağız zaten. Şunu da atacağız.
Dökülmesin diye mi öyle getirmemişler? Sen kaldır, ben içine dökeyim olmadı.
Tabii. Nasıl kaldırayım? Ha şöyle mi tutayım? Aynen. Makas orada var, alsana. Şimdi bunları birlikte bir yerlere bırakacağız. Birini aslında buraya da bırakabiliriz. Ee, sağda.
Çekmecede mi?
Aynen ucundan kes. Biraz daha büyük kes istersen.
Hmm.
Evi süpürmeden şunları bir yerleştirelim.
Tamam, biraz doldukça çevir o zaman.
Zaten dökülecektir yanına.
Hmm, bu böyle miymiş?
Hı hı.
Hmm.
Evet, çok
Sallayınca gider herhalde. Salla biraz Selda. Ha, dik, dik olmuyor mu bu? Ha, bu şekil olsun diye.
Dik derken oluyor işte.
Bir şeye bir taşa bir tane.
Evet, at buraya.
Biraz daha fazla olursa koyabiliriz. Gerçi bir tane ise bu tamamdır.
Ona, ona göre ayarlarız kendimi.
Ha, neyse güzel. Sanki bu daha küçük ama. Aslında bizim evde deniz taşlarımız var ya.
Ha, onlar üzerine.
Benim evde var, güzel olur.
Ama bu zaten şöyle görünmeyecek. Şey yukarıdan sarkacak ya mesela bir tane bir tane. Bakalım önüne.
Sen nereye koyuyorsun ki bunu?
Şimdi deneyeceğiz. Genelde kitaplar kahve köşelerine falan bırakılıyor. Mesela ben şuraya bir kale şey alacaktım.
Salla bak, düşündüğümüz gibi oldu. Şurası boş, boş kaldı ama burası bak.
Tamam, buna bırak.
Getir. Kenarı doğru böyle.
Hmm. Hmm. Ya bu ağırlık olsun diye bir de. Çünkü diğer türlü boş.
Şurayı, şurayı kaldır, oradan yapmam lazım.
Ben mesela Ikea'dan bakmışım, içinde taş yoktu bence Ikea'nın içinde. Hı. Ben diyorum ki birini buzdolabı şuranın üstüne bırakayım, şuradan sarksın.
Hı.
Home yazıyor ya.
Hı hı.
Oraya bırakabilir misin sen yukarıya? Şu tabureye çık Seda.
O.
Şu e, tefal yazıyor onun oraya. En yukarıya. Aslında bak şuraya da mesela buraya da çok güzel olur.
Hı.
Ver bakayım. Aslında onu mu yukarıdan sarkıtsam? Bu rengini belli eder. Bu orada belli olmuyor sanki.
Burada mı?
Evet.
Kayboluyor mu diyorsun?
Evet, bu burada kayboldu mu? Mor güzel olur. Bu kaybolmaz ama.
Ha, tamam, o zaman onu peteğin üzerine bırakayım mı?
Ha böyle.
Birinde ayakkabılar girişe bırakayım diyorum.
Bilmem oluyorsa olur. Biraz şöyle mi yapayım?
Ha. Evet. Olur. Yo, direkt ha, direkt öyle de.
Nasıl istiyorsan artık. Evet, sana kalmış.
Aynen. Bize kalmış. Yani nasıl sence?
Güzel.
Tamam. Böyle mi kalsın?
Yani tamamen de alabilirim.
Tamam. Şunu sol tarafı bir sarkıtsana bakalım nasıl oldu.
Yani yoğun da olabilir. Böyle kal.
Ha, tamam böyle kalsın. Evet, güzel oldu bence. Evet, başka yer yok bize. Aa, ya da bak şeye kalorifer pet. Ha, bence güzel olacak ya.
Yani güzel.
Evet, bence çok güzel oldu şık oldu.
Tamam.
Evet, güzel oldu.
Güle güle kullanın.
Teşekkürler, eline sağlık kardeşim. Bak oradan da bak.
Aynen, kendini belli etti en azından.
Değil mi? Evet, aynen. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım. Ay, dökülüyor ya resmen. Şöyle alsam daha kolay olmaz mı?
Dur dur.
Ha. Bak burada da bir şey kalmış. Kalsın mı böyle silmek?
Aa,
Tamam.
bu nedir ya?
Ne? Mermerler bir şey olmuş değil mi?
Bu elimden kayıyor bu da. Alışmışım ya herhalde.
Evet. Alışmadığın için. <laughs> Ama güzel yine ya böyle.
Fena değil gibi, evet. Ay.
Alışınca.
Böyle dönmese kendi kendine daha mutlu olacağım da.
Alışırsan.
Aa dur, her yere giriyor bak. Güzel.
Evet.
O, bunu da beğendim. Ama Miradasıyla mutluyum.
Evet, Seda beğenmedi. Bizim Dyson da beğenmedi.
Esprisi.
Bunu da beğenmedi.
Ben evimi.
Ama Villada bence de o yuvarlak var ya, bizim evde var Antalya'da. O çok güzel.
Şimdi bunu nasıl yapıyorsun? <laughs> Ayağınla mı yapıyorsun böyle?
<laughs> Ya aslında alışsa, elin alışsa şey olur da. Şimdi sen alışmadığın için.
Ya ben mi cahilim? Bende mi var bir şey?
Hayır, alışmakla alakalı. Şimdi Dyson da öyle mesela. Alışmadığın zaman çok farklı geliyor insana.
Ya bilemedim arkadaşlar.
Evet, bugün temizliği Seda'dan. Ramazan yok.
Evet, hadi, hadi iyisin.
<laughs> Evet Seda'dan.
Hadi iyisin.
Sağ ol kardeşim. İşte başka işler yapacağız artık.
Hmm.
Bitmiyor ya. Bugün ev işi bitmiyor. Neyse haftaya rahat gireriz artık.
Hep Ramazan yüzünden.
Evet, ben çamaşırları serdim böyle. Seda da sağ olsun bize. Ne yapıyorsun burada? Karnıyarık içi ayarlıyor.
Karnıyarık.
Karnıyarığın içini yapıyor.
Karnıyarık.
Hmm. Ha, imam bayıldı diyorlar değil mi? Burada da buzluktan yazın, yazın kızartmıştık bunları.
Evet, şeyde olunca
Buzluktan çıkardık. İki günlük yemek yapıyoruz yarına da. Bunlar da yeni çıktı makineden. Ben diyeceğim şimdi biraz soğusunlar. Öyle. Kurtarıcımız robotumuz. Aa, biberi de mi çekiyorsun?
biraz belki.
Hiç aklıma gelmedi. Ama biber, Seda biber çok şey olur ya.
Ya şimdi aynı mantık oluyor.
Ezilmiyor mu?
Tadını versin yeter. Yani sevme zevkinize göre değişir.
Hmm.
Evet haklısınız ama
Spatula ile boşalsan daha rahat olurdu bu mu? Bak büyük kalmış bu da.
kirletmeyeyim onu. Bir şey olmaz.
Hmm.
Eriyecek içinde.
Peki.
Yani takılıyorsan o kadar. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. O da hatıradır benden.
Bir dakika, biraz şekil yapalım.
Biraz da yağ koyabiliriz ya da onun yağı da var gerçi de.
Biraz daha pişsin ama. Bu çok beyaz olmuş.
Zaten öyle. Daha pişmedi ki.
Ağzını kapat istersen ondan sonra.
Aynen bir karıştırayım bir iki. Kapatmaya bırakacağım.
Aynen.
Ya dedim şimdi o küçük ya, aynı boyda olsun, güzel oldu işte uyumu.
Tamam. Eline sağlık.
Sanki.
Evet, güzel olmuş, eline sağlık.
Ama sanki biraz yağlı olunca daha mı güzel oluyor? Biz öyle alışmışız.
Vallahi bizim kıymamızın yağı azmış. Ortaya al dedik ama hiç yağsızmış demek.
Dur kendime brokoli suyu da aldım. İçeyim biraz da.
Hiç afiyet olsun. Seda şimdi bunları dolduracak. Sonra fırına. Evet. Aynen. Bol olsun.
Evet. Sizler de mi içinde bol seviyorsunuz? Benim eniştem bol sevdiği için şu an özellikle dikkat ediyorum.
Evet. Evet. Aynen Ramazan. Aynen içinde.
Yoksa bana kızar.
Aynen. <laughs>
Der Seda kıymamız mı yoktu evde?
Evet aynen kızı. Evet, Ramazan az olunca içinde sevmiyor. O yüzden biraz daha fazla bırakmaya çalışıyoruz. Tamam.
Yani ben yetecek zaten de taşmasın diye yani, yoksa.
Yetecek gibi ama zaten ya. Bir, evet. Yok yok, bayağı sen bir bastır içine, bayağı bir koy, bırakalım.
Hmm.
Bugün yemekler Seda'dan sağ olsun.
Evet, evimde yapıyormuşum gibi.
Aynen, çorbayı da bıraktık üstüne.
Yaparız, brokoli de tamam zaten.
Aynen, brokoliyi brokoli götüreceğim yarın.
Yok, götürmesem de olur. Normal.
Sen bilirsin. Bu hafta burada yemek yiyeceğim. <laughs> Ona göre menüleri menüleri belirleyelim.
Aynen. Tamam.
İstediğin bir şey varsa da söyle ya da şimdiden de.
Yaparız bir şeyler.
Hı hı. Aslında bir gün dolma da yapabilirim. Cuma'ya dolma yapayım.
Olabilir.
Tamam.
Biraz az oldu.
Ayarlayayım onu. Perşembeden doldururum. Ertesi gün pişiririm hemen.
Hmm.
Evet, karnıyarık da hazır. Ellerine sağlık Seda.
Afiyet olsun. Yaptık.
Evet, hadi afiyet olsun Seda. Çorba yaptık. Sevdiğimiz şekilde. Seda rokalı salata yaptı. Zaten karnıyarığımız, pilavımız vardı biraz. Hadi afiyet olsun.
Şimdi Seda bulaşıkları yıkıyor sağ olsun. Ben de fırını sileceğim. Şöyle. Önce bunu sıkacağım. Sonra bekleteceğim. Ondan sonra da temizleyeceğim. Biz bu, bu pastayı normalde öğrencimin doğum günüydü, onu almıştım. Dün almıştık ya ama gelmediler. Ya gelemediler, rahatsızmış biri. Diğerinin de dersini ben iptal ettim çünkü ikisini birlikte alıyorum. Telafi falan zor oluyor sonra. Artık kısmet bizeymiş. Hmm, içi güzelmiş.